Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. C H P ile H D P'nin karanlık planları ortaya çıkıyor. C H P'li İbrahim Kabaoğlu, Fransız medyasının H D P ile müzakere olacak mı sorusuna, tabii, çünkü H D P merkez parti olacak şeklinde yanıt verdi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı devirmeye odaklanan Batı basını farkında olmadan kirli planlarını ifşa etmeye başladı. on dört Mayıs seçimlerine saatler kala Fransa merkezli Le Point'e demeç veren C H P İstanbul Milletvekili İbrahim Kabaoğlu, Altılı Masa'nın H D P ile ortaklığına dair çarpıcı itiraflarda bulundu. H D P ile müzakerelere ilişkin detaylar veren Kabaoğlu, anayasa reformu sürecinde H D P ile müzakere olacak mı sorusuna, tabii, çünkü H D P merkez parti olacak şeklinde yanıt verdi. İttifakta H D P'nin önemli bir parti olacağını söyleyen Kabaoğlu, onlarla zaten önemli ilişkilerimiz var, dedi. Kabaoğlu, Meral Akşener bile bunun bilincinde sözlerini sarf etti. Öte yandan bu akşam Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nden yapılan gazetecilerin sorularını yanıtlayan Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Kılıçdaroğlu yönetici ehliyetinin olmadığını şu ifadelerle anlattı. Devlet yönetmede adeta iplikle bağlı tutacaksın. Devleti böyle yönetemezsiniz. Bay Bay Kemal, sen hala siyaseti öğrenemedin, çırak bile olamadın. Sen kimsin de Rusya'ya yaptırım uygulayacaksın? Avrupa'da Rusya'ya yaptırım diyenler geri adım attı. Devlet adamlığı böyle olmaz. Böyle bir yaklaşım yoktur. Sözcü Peskov, ispatlaması lazım dedi. Yoksa altından kalkamazsın. Batı, muhalefet üzerinden Türkiye'yi dizayn etmeye kalkıştı. Rabbim kimseyi Kılıçdaroğlu peşine düşüp de ömür boyu savunduğu değerlere sırtını dönenlerin durumuna düşürmesin.